Zübeyir, Zübeyir sende.
His Excellency. Doctor General.
My pleasure. I'm very honored. Hello.
Vice Rector of General
So it's just a Congress hall.
Yeah, just.
You don't have classes here. I saw President Obama in Myanmar.
Yeah. In five minutes we will go.
Whenever you want.
Thank you. About to fifty general
History, one door or gate was left over, open when Byzantium fall.
It's scattered through the city.
Şili ve Türkiye dostluğu çok eski ve köklü bir geçmişe sahip bulunmaktadır. Şili otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihli dostluk anlaşması ile Latin Amerika'da Türkiye'yi tanıyan ilk ülke olmuştur. Bugün başkent Santiago'daki Türk Cumhuriyeti Meydanı, Atatürk Anıtı ve Atatürk Lisesi ile Ankara'da bulunan Şili'nin bağımsızlık savaşçısı Ambrosio O'Higgins'in heykelinin bulunduğu Şili Meydanı, yine Ankara'daki Şili Cumhuriyeti İlköğretim Okulu ve Şili'nin ünlü yazar ve şairi Pablo Neruda'nın adını taşıyan meydan iki ülke arasındaki dostluğu açıkça ortaya koymaktadır. Ayrıca bir Mart iki bin on bir tarihinde yürürlüğe giren ikili serbest ticaret anlaşması ile Şili ve Türkiye çok eski bir geçmişe sahip olan dostluklarını ekonomik anlamda da geliştirme yönünde çok önemli bir adım atmışlardır. Ülkesi için göstermiş olduğu demokrasi mücadelesi ve Şili halkının ekonomik ve sosyal gelişimine yaptığı katkılar nedeniyle Sayın Devlet Başkanı Sebastian Piñera'ya İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi tarafından Fahri İktisat Doktoru unvanı verilmesi uygun görülmüştür.
Saygıdeğer Ekselans, Chili Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Sebastian Pinera, Çok değerli Şilili konuklarımız, çok değerli öğretim üyeleri, hocalarımız, İstanbul Üniversitesi'nin değerli mensupları. İstanbul Üniversitesi yüz binin üzerinde öğrencisi, beş bin beş yüz civarında öğretim elemanı ve sekiz binin üzerinde çalışanıyla sizleri burada ağırlamaktan ve bu törende sizleri burada konuk etmekten onur duyuyor. Güney Amerika kıtasında kuzey-güney doğrultusunda Antarktika'ya kadar uzanan bir ülke olarak yakından tanıdığımız Şili ile Avrupa ile Asya arasında bir köprü olarak uzanan Türkiye, aralarındaki on üç bin kilometre uzaklığı yok sayarak İstanbul Üniversitesi'nde bugün kucaklaşıyor. Küreselleşmeyi, uluslararası boyutu anlatan çok güzel bir tabloyu hep birlikte yaşıyoruz. Başta bin sekiz yüz kırk ikide kurulan en eski üniversite olan Şili Üniversitesi olmak üzere Şili'de yer alan tüm üniversiteleri kardeş üniversitemiz olarak görüyoruz ve üniversitemizde yakın işbirliğine davet ediyoruz. Şimdi hafızalarınızı bir iki yıl geriye taşıyın. İki yıl kadar önce yerin altı yüz yirmi beş metre altında San Jose madeninde iki ayı aşkın süre mahsur kalan otuz üç madencinin kurtarılması için gösterilen gayretleri hatırlayın. Biz bu gayretlere ülkemizden en iyi dileklerimizle ve dualarımızla katıldık. Ve bu kurtarma operasyonunda Ekselans Piñera'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararlı tutumunu hepimiz takdirle ve heyecanla izledik. Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün belirttiği gibi iki ülke arasında çok sağlam işbirliği temelleri var. Türkiye ile Şili'nin ilişkilerinin bin dokuz yüz on üç yılına, Osmanlı dönemine dayandığını İktisat Fakültesi dekanımız da söylemişti ve bin dokuz yüz yirmi altı yılında iki ülke arasındaki dostluk anlaşması da bu ilişkilerimizin devamında çok önemli bir rol oynamıştı. Şili, yine biraz önce belirtildi, Latin Amerika'da Türkiye'yi ilk tanıyan ülkelerden birisidir ve serbest ticaret anlaşması imzalanan ilk Latin Amerika ülkesidir.
Kardeş ve dost ülke Şili'nin kırk yedinci Cumhurbaşkanı Sayın Ekselans Sebastian Piñera'nın özgeçmişini dinlerken fark etmişsinizdir. Kendisi bizlerden birisi, yani bir öğretim üyesi. Bu nedenle kendisinin akademik kimliğine İstanbul Üniversitesi'nin kardeşlik ve onur sembolü olan Fahri Doktorluk unvanını eklemekten dolayı büyük bir mutluluk duymaktayım. Ve son olarak kendisinin mahsur maden işçilerinin hayata dönüşlerindeki kararlılık ve başarı öyküsünü İstanbul Üniversitesi liderliğinde Türkiye ile Şili Yükseköğretim Kurumları arasında sağlanması için de yaratacağına inanıyor. Kendisine sağlık, başarı ve uzun ömürler diliyor. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum.
Señor rector, señor decano, señor canciller, señores jueces, señores parlamentarios, alcaldes, amigas y amigos. Quiero agradecer muy sincera y profundamente esta distinción que sin duda es un privilegio y un gran honor de recibir el grado de doctor honoris causa de una universidad que tiene la historia, la trayectoria, el prestigio y la excelencia como es la Universidad de Estambul. Yo recuerdo esa anécdota de un señor feudal que iba a caballo acercándose a la ciudad de Colonia, en Alemania, a la orilla del río Rin, y se encuentra con tres hombres que picaban piedras. Y le pregunta qué están haciendo. El primero dice, yo estoy picando piedras. El segundo dice, yo me estoy ganando la vida. Y el tercero, con luz en los ojos y llamas en la mirada, le responde, yo estoy construyendo la Catedral de Colonia. Aparentemente hacían lo mismo, picar piedras, pero era muy distinto lo que sentían que estaban haciendo en lo profundo de sus corazones. Yo les quiero decir a todos ustedes que en este mundo, en esta vida, todos vamos a tener que picar piedras.
Que es la parte dura, difícil de la vida. Pero nunca, ni siquiera en los momentos más difíciles, nos olvidemos que no estamos picando piedras. Estamos construyendo nuestra propia Catedral de Colonia. Muchas gracias.